Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün gemi yapma oyunundayız sizlerle beraber ve bugün en troll arabayla insanları trolleyeceğiz. Yanımda arabanın mucidi Giray var. Hoş geldin Giray.
Hoş bulduk.
Evet, aynı zamanda yanımda moderatörüm Kaan da var. Arabayı çıkart istersen bir görsünler izleyicilerimiz. Bir de aynı zamanda install açarsan daha iyi olur. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bu arabayı çoğu kişinin tanıdığından eminim ve evet, işte The Baby Car. Evet, mükemmel abi. <laughs> Gördüğünüz gibi The Baby Car var. Bunun nasıl yapıldığını e, merak ediyorsanız zor arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Nasıl yapılır lan bu? Bu bayağı zor bir şey yani, böyle tek
Kanalda Speed Build'i var.
Speed Builder. Ha evet, kanalında yayınlamış arkadaşlar Giray Cyber Qwerty. <laughs> Evet, fark ettiyseniz böyle teker, sen bunu kayda almıştın bir de değil mi? Aynen. Baksanıza minik minik kareler var.
Hı hı.
Bunları teker teker yerleştirmiş arkadaşlar böyle. Yani yirmi bir saatlik kaydı.
yirmi bir saat kayıt. Evet.
Video kaç saat oldu çektiğin?
kırk iki.
kırk iki saatlik video mu attın sen YouTube'a? Vay. Güzel.
Hayır, yirmi bir saat kaydettim, otuz iki kat hızlandırdım, kırk iki dakikaya düştü.
Ha, anladım. Aynen, bakın arkadaşlar sıfır nokta iki ayarında böyle inceltip minik minik kareler yapa yap arkadaşlar ve o kareleri boyaya boyaya bu aracı yapmış arkadaşlar ve emek istiyor. Evet, troll arabamız buydu. Yani şu tipe baksanıza. Şu tipe bir bakın. Bu araç nasıl troll olmasın. Evet, aynı zamanda sürebiliyoruz tabii ki de The Baby Car'ı. Yeah, işte bu oyun kasıyor lan.
E ile ileri, F ile roket.
Lan. Yok yok, biliyorum biliyorum da hıyarın biri gene bir şey spamladı. Oyunum dondu. Kim spamlıyor lan? Spamlamayın lan. Hangi hıyar spamladı onları? Neyse. Evet, bunlar ya oyunum donuyor. Kim yapıyor oyunu? <laughs> Neyse dur.
Bu da baby yüzünden bu arada.
Ha, Da Baby yüzünden mi?
Evet.
Oğlum bunu bir patlatsak var ya. Öf, minik minik bloklar bir de. Vallahi oyun çöker bunu patlatırsak herhalde. Neyse işte ne yapacağız? Bununla insanları trolleyeceğiz. Nasıl trolleyeceğiz? Ee, üzerine harpun ekleyeceğiz. Arkada zaten roketi var. Bununla para da kasabiliyoruz galiba. Evet, bununla para da kasabiliyoruz arkadaşlar. Baksanıza arsaya girmeye çalışıyor. Salın lan arsayı. Salın lan. Bunlar kim? Bunlar build. Builder dışında insanları alıyor musun server'a? Almıyorsun bence. Alıyor musun?
Bazılarını.
Ha, onlar V I P herhalde sana. Neyse. Evet, oyunumun biraz donması normaldir arkadaşlar.
Hı hı.
Neyse şunu bir açalım. Hadi gidiyoruz. Hadi uç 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 uç. Da Baby Car gidiyor. Evet, oyunum çok donuyor bu arada. Muhtemelen videoda donuyordur. Sebebini bilmiyorum. Muhtemelen insanların loadladığı şeylerden veya bu Da Baby Car'ın bayağı grafikli olmasından da olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. Videonun donması çok normal şu an. Çünkü bende oyun da donuyor arkadaşlar. Bakın yani Da Baby Car bayağı minik noktalardan yapıldığı için böyle arkadaşlar. Şimdi bununla insanları troll... Bak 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 bak, oyunum ağır çekim oldu, fark ettiniz mi bakın. Evet, oyun bayağı donuyor şu anda arkadaşlar. Neyse şunu bir düz tutsaydım keşke. Şöyle bir düz dur. Ha, evet arkadaşlar, Da Baby Car'ımız bu. Gördüğünüz gibi. Hop, bombalar falan patlıyor, ne olduğunu bilmiyorum ama neyse, onun dışında buna sağlamlık testi yapacağız. Büyük ihtimalle patladığı zaman oyunumuz çökecek çünkü ee, şöyle söyleyeyim, çok fazla minik kareler olduğu için arkadaşlar bunun yapılışında yani sıkıntılı olacak. Bunun karelerini Photoshop'tan mı ayarladın pikselleştirip?
Hı hı.
E, fot- Aynen.
Renklerin doğru koordinatını bulmak için.
Aynen. Norm- normal pikselleştirme kullanmışsın. Sonradan minik minik karelerle boyamışsın onu.
Hı hı.
Aynen. Zaten o büyük Minecraft portreleri de böyle yapılıyordu. Aynen öyle. Evet, bayağı güzel ya. Evet, gerçekten güzel arkadaşlar. Valla on üzerinden onu hak edecek bir tarihi eser olabilir bu. Baba Polat. <laughs> Bütün isimler de tanıdık sunucu. Aa, bu arkadaş şey ya. Dün canlı yayında duvara beni zıplatmıştı. Çok iyi zıplatmıştı. Helal olsun. Vallahi bu çocuk duvara çıkmamızı sağlamıştı. Hatırlıyorum ben bunu. Kıyafetinden tanıdım vallahi. Adamsın lan. Neyse tamam. Evet, buna bir para kasmayı deneyelim. Muhtemelen evet. Arabaya bindiğim gibi zaten direkt bilgisayarım dondu arkadaşlar. Biz direkt bunu patlatarak mı başlasak ya bu da baby car'ı? Patlatarak başlasak bence daha mantıklı.
Olur olur.
Zaten bilgisayarım donuyor. Bir de bununla insanları nasıl trolleyeceğim onu düşünüyorum ben. Neyse. Evet, bir oyunun sonuna gitmeye çalışacağım. Bir dur bakayım. Oğlum çok zor gidiyor lan. Vallahi çok zor gidiyor. Manyak zor oğlum bu. Hop, evet arkadaşlar başladık.
Bir de içinde yirmi tane falan thruster var.
Ne? yirmi tane thruster mı var bunun içinde?
yirmi tane. Hı hı.
Ha, bayağı koymuşsun. Oha, bir tane thruster olsa çok yavaş giderdi bu arada.
Ona rağmen bu kadar yavaş.
Bir iki tane koysaydın hiç gitmezdi bu arada. Bu arada bu şeyin kırılması da imkansız bu arada da Baby Car'ın. Ya o kadar minik parçalar olduğu için bir sürü ölümsüzlük hakkı var neredeyse yani. Hop, evet durdu galiba jet. Evet arkadaşlar, biz hiç bununla sona gitmeye uğraşmayalım. Biz direkt buna sağlamlık testi yapalım ya. Vallahi çok sıkıntılı olur yoksa arkadaşlar. Vallahi manyak olursunuz. <laughs> Uğraşmayalım bununla. Vallahi manyak olursunuz. Bu ne abi? Başka tuşlarla çalışıyor mu? Yok, tamam. W, Q, up. Tamam, neyse. Biz bununla bir geri dönüş yapalım arkadaşlar. Buna bir sağlamlık testi yapalım. Bunu bir patlatalım. Sonra da bununla insanları trolleriz abi. Mantıklı mı? Bence mantıklı. Tamam. Reset çektim. Geliyorum abi base'e. Sen tekrardan loadla da baby car'ı. Ben onu bir e, P V P açıp bir patlatayım bunu bakalım ne olacak, çok merak ettim.
Hı hı.
<laughs> Hadi bakalım. Evet, geldik şu anda. Oyunun yerine harita mı gelmiş ya? Şu yıldız gibi bir şey var. O ne? Neyse. Evet evet Da Baby Car burada, çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş yükleniyor. Ben de o sırada bir P V P'mi açayım. Vallahi çok merak ediyorum nasıl parçalanacak, nasıl parçalanmayacak. Bayağı merak ettiğim bir şey. Evet, hatta buna deney yapalım ya. Sen bunu durmadan loadlarsan sıkıntı olmaz zaten. Tamam. Önce patlatmayalım, bir donduralım, yakalım, bir şey yapalım arkadaşlar, bakalım. Bu arada yakarsak bütün e, yanmaz mı?
Bu yanmaz. Yo, yanar yanar. Plastikten doğru.
E, çoğu, çoğu yanma efekti içindeki bütün kare, karelere uygulanacağı için bir sürü particle ortaya çıkar. Bence bu da bilgisayarın bayağı çökmesine sebep olacak. Bilmiyorum yani. Bayağı bir particle, bütün particle'lar her bir karenin başına gelse yanar bence.
Yanık olacağını sanmıyorum.
Neyse, deniyoruz arkadaşlar. Atıyorum alevi. Bu çok tehlikeli bir şey ama yapıyorum. Açtın mı P V P'ni Giray? Sıkıntı yok değil mi?
Hı hı.
Oha, herkes açmış lan. Bizi silahla suikast yapabilirler ha tepelerden. Dikkatli olun abi. Evet, neyse.
Robotla alıyorlar zaten.
Efendim?
Robotla atlıyorlar şu an.
Ha aynen, neyse, yakıyorum arkadaşlar, hazır mıyız? üç. <laughs> Sanki ben de canlı yayındaymış gibi chat'e bakmaya çalışıyorum. Neyse, hazır mıyız? üç, iki, bir, ateş. Ve ne oluyor abi? Evet, yanıyor şu anda. Oha, ne oluyor lan?
Sese gel.
Aa! Aa! Oha!
Oha.
A S M R videosu.
Harbiden A S M R videosu gibi oldu lan. Bir daha yakacağım. Çok güzeldi. Doymadım bir daha. Hop. Bu sefer arkaya atacağım. Bam. Aa, arkaya atıyorum, ortası yandı bu sefer. Evet, çatırdama sesleri. Oha lan. Lan ben yanıyorum. Aa. Ben niye yanıyorum lan? Canım da gitmiyor. Oha. Hem yanıyorum hem de canım gitmiyor lan. Çok iyi. Oyun dondu galiba şu anda. Ondan canım gitmiyor değil mi? Evet.
Hı hı.
Oha. Oha, evet, canım şimdi gitmeye başladı. Vay be. Evet arkadaşlar, içindeki mekanizmayı da buradan görebiliyorsunuz. Bu ne lan? İçinde bir şey mi yazıyor bunun?
İçinde let's go yazıyor. Let's go.
Ne yazıyor?
Let's go.
Let's go. Ha, let's go. Ya niye dondurdu? Kim dondurdu beni? Oha, dondurunca ne olduğuna baksanıza. Manyak bir şey oldu. Giray sen bunu yeniden loadla, bu sefer dondurmayı deneyelim bu. Öyle bir şey deneyelim.
Tamam.
Sen bunu yeniden loadla. Bu sefer buz atalım, bakalım buz atınca ne olacak. Buz atınca oğlum ben hala yanmaya devam ediyorum lan. Ana, oyunun bug'ını buldum. Sınırsız yanmayı buldum lan. Ben sizde nasıl gözüküyorum? Ben kendimde yanıyorum da şu an.
Evet, yanıyorsun.
Hayır, aa, ölmüyorum. Abi sınırsız yanma taktiğini buldum şu anda. Oha, çok havalı lan. Oğlum bunun videosu çekilir bu arada.
Çok ateşlisin abi.
<laughs> Valla of, çok ateşliyim arkadaşlar. Only you. Evet. Oğlum baya ya, kim dondurdu gene beni? Oğlum atmayın şu buzu, atmayın. Kim atıyor buzu? Baş siz mi atıyorsunuz? Kaan atıyor galiba. Kaan niye atıyorsun oğlum buzu? Birisi görmez olup da gelmiş ol.
Yok, bunu ben attım.
Ha, niye atma atma atma. Tamam. Evet, bu arada ben niye yanıyorum hala bilmiyorum.
Geldi söndü ya.
Abi bir şey diyeceğim. Troll videosu çekerken şu anda sınırsız yanma hal hilesini buldum. İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar video izleyen size sesleniyorum. Bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Rastgele buldum. Vallahi bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Öğrenirsem vallahi gösterebilirim. Şu anda sınırsız yanıyorum abi. Galiba oyunda olan bir lag'dan, oyun hatasından dolayı kaynaklandı, bilmiyorum. Neyse. Şimdi herkes eline dondurucu buz iksiri. Oğlum çok havalı gözüküyor bu arada. Ya ben şu anda Da Baby değil de bu ateşi göstermek istiyorum izleyenlere. Baksanıza oğlum, sınırsız yanıyorum lan. Çok iyi değil mi? Canım da gitmiyor. Hile gibi bir şey yaptık be şu anda. Oyunu patlattık yani şu an neredeyse. Neyse tamam. Herkes eline buz iksiri alsın. üç deyince Da Baby kara fırlatacağız. Biriniz e, biriniz bu taraftan, birisi karşıya geçsin. Kaan sen karşıya geç. Giray sen de arkadan at buzu. Arkasından at.
Hı hı hı.
Aynen tamam, hadi atıyoruz abi üç deyince. bir, iki, üç at. Aha. Wow. Evet, pikselleşti. Pikselleşmeler oldu. Daha fazla atalım abi. Daha fazla atalım. Dur. İyice bir buza dönüştürelim. Bakalım ne olacak, beraber göreriz. Bum. Evet. Hmm, değişik noktalarını atmamız lazım bu arada. Değişik noktaları atalım biraz. Çünkü kaydırmalı oluyor. Şuraya atsa mesela ortası gidecek. Bak <laughs> Kaan'ı dondurdum yanlışlıkla. Hop dur bekle. Ee, evet, buz iksirlerimiz bitti. Bizi ateş etmeye çalışıyorlar bu arada. Teröristler bizi ateş ediyor. Evet, donunca da böyle piksellenmeler oluyor arkadaşlar. Tuhaf bir şekilde böyle üzerinde buzlar çıkıyor. Oha, arabayı ittirebiliyorum lan. Baksanıza arabayı ittiriyorum. <laughs> Kaslı oldum. Neyse hadi gelin son olarak yakalım abi. Evet, yakıyoruz. üç, iki, bir, fire. Evet hadi bakalım. Bütün ooo molotof atıyormuş gibi.
Evet arkadaşlar, kulağımız sağır oluyor şu anda. Harika. <laughs> Kulaklar sağır olma yolunda ilerliyor şu anda. Harika abi. Hop dur, şu arkaya da atalım. Bu arada bu akşam Twitch'te canlı yayınımız var. Gelmeyen döverim gelmeyeni. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi vallahi çatır çutur bir ses geliyor arkadaşlar. Ben de çözemedim. Evet, gördüğünüz gibi. Bu arada canım gitmeye başladı. Evet, gördüğünüz gibi çatır çutur ediyor. Ben bundan uzaklaşacağım ya, kulağım sağır oldu. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi çatır çutur ediyor ve paramparça oluyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Tamam. Şimdi acaba bunu patlatırsak ne olur? Ben bunu merak ediyorum şimdi. Oğlum dur, ses bitmedi lan hala. Oğlum ses hala bitmedi. Resetlesene bunu. <laughs> Oğlum resetleyin bunu. Giray bunu resetle, sesi gitmiyor bunun.
Tamam tamam.
Hah, resetle resetle. Kulağım sağır oldu. Neyse, bir de bunu dinamitle patlatmayı deneyelim. Ee, bombardıman topu sıkalım. Ne olacak o zaman görelim arkadaşlar. Evet, önemli kısım burası aslında. Evet, gördüğünüz gibi baksanıza nasıl yandı. Oy, bayağı yandı. Evet. <laughs> Şerefsizlerin saldırısı altındayız şu anda. Neyse. Hop, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün araba eridi şu anda ve araba tekrardan geliyor. Tamam. Şimdi o zaman buna bir bomba testi yapalım. Nasıl olur? Bence güzel olur. Bir bomba testi gider buna abi. Aynen öyle. Bir bomba testimiz gider. Sen ankorunu kapat, ben de o sırada hazırlayayım <laughs> bombalarımı. Aynen, şöyle yıldız bölümündeydi galiba. Aynen. Abi ben direkt bunu sıkacağım. Öküz gibi bunu sıkacağım ben. Heh, tamam. Hazır mıyız? Atışa hazır mı? Hop oğlum, bilgisayarım felaket donuyor bu arada.
Hı hı, hazır.
Birisinin elinde kuş var. Senden mi geliyor kuş sesi Giray?
Benden geliyor.
Ha tamam. <laughs> Ben de kedi besliyorum da yatıyor o ya. Ayı gibi yatıyor. Abi giremiyorum makinenin içine, bilgisayarım donuyor. Alo. Alo. Girmiyor lan. Lan. Evet, içine giremiyorum, bilgisayarım dondu. Tamam, ben de bunu sıkmam o zaman. O kadar basit. Onu sıkmayı çok isterdim ama. Oğlum baksanıza, kendi kendine oturuyor karakter. Geri zekalıya bağladı benim komando. Niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse. Hop bekle şu. Oğlum ne oluyor lan? Kendi kendine yere oturup oturup duruyor.
E, birden fazla lagladığımız için server aşırı lag'a girdi. Aşırı yükleme yaptı şu an.
Evet, oha bir daha oturdu. Oğlum kendi kendine oturuyor bu. Bir de yanıyor. Hem yanıyor hem de kendi kendine oturuyor. Karakterim mala bağladı lan benim. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Neyse, herkes topların önünden çıksın. Ö- ölüm vuruşu yapacağım abi. Çıkın topların önünden. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Atış başlıyor. Evet, bekleyin, bağlanmasını bekleyelim önce. Evet, üç, iki, bir. The baby car is dead. Boom. Evet, ne oldu abi? Evet tabi. Ne oluyor lan? O, oha! Ne oluyor oğlum? Bu ne? Evet, ee, taklattı galiba. Hiçbir parçası kırıldı mı peki? Ve hiçbir parçası da kırılmadı. Yo, ön tekeri kırıldı bak. Ön tekerinin arkası kırıldı. Kaan sen ne yapıyorsun? Bilgisayarımı çökertmeye mi çalışıyorsun? Bu ne? Niye buraya böyle bir şey yaptın? Lan ne oluyor? Evet, oyun kafayı yedi arkadaşlar, geçmiş olsun. An itibariyle Roblox'u çökertiyoruz şu anda. <laughs> Şu anda Roblox... Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Bilgisayarım kafayı yedi lan, sakin olun. <laughs> Oha. Oy. Evet durun be, ona saldırma. Aha, Da Baby uçtu. Oha, Da Baby uzaya çıktı. Evet arkadaşlar, bu gerçekten dünyanın en troll ve çılgın arabası olabilir ve e, ayrı olarak şu anda yanmaya devam ediyorum. Popomdan alev çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Hız iksiri içersem nasıl durur acaba? Bilgisayarım gitti. Hah, geri geldi. <laughs> Şu anda benim sesim geliyor mu sizlere? Şu anda Discord...
Geliyor. Geliyor.
Ha tamam, geliyor, güzel, tamam.
Geliyor.
Bir hızlı koşayım bakayım. Oo, arkamdan çıkan aleve baksanıza, çok havalı durmuyor mu? Bu alevin nasıl yapıldığını sizlere gösteririm ama like atmanız lazım. Yani bir e, sekiz trilyon e, yedi katrilyon like atarsanız belki gösteririm. <laughs> Yani dolayısıyla gösteremem arkadaşlar. O kadar like atamayacağınızı biliyorum. Oğlum ben bunu nasıl yaptığımı bilmiyorum be. Yanlışlıkla buldum ben bunu. Vallahi ben bunu nasıl yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Sizce ben bunu nasıl yaptım? Arkamdan sınırsız alev çıkıyor şu anda. <laughs> İnanılmaz abi. Neyse. Tamam. Şimdi gelin bu Da Baby arabasıyla insanları trollemeye başlayalım arkadaşlar. Public server'a gireceğiz. Bununla insanları trolleyeceğiz. Nasıl trolleyeceğiz? Orası da bize kalsın. İzleyici görürsünüz arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Let's go. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda public server'a, yani diğer insanlarla beraber aynı oyuna girdik. Güzel. İsteğini kabul ettim Giray. Tamam. Güzel. Ve her şey düzgün çalışıyor, tamam. Şimdi bir ayarları yapacağım iki dakika. Şunu şöyle yap, şunu kıs. Tamam hadi. Evet, trollümüz başlıyor arkadaşlar. Giray sürecek, ben de milletin kafasına harpun sıkacağım. Evet. <laughs> Evet güzel. O ama yavaş yükleniyor. Neden yavaş yükleniyor? Çünkü burada install load olmadığı için arkadaşlar bütün parçalar yavaş yavaş yükleniyor. Aynen öyle. <laughs> Bu bloklar senin koyduğun sıraya göre mi yükleniyor? Yoksa şey mi?
Ha, rastgele. Rast.
Rastgele mi? Ha. Oğlum baksanıza nasıl yavaş yavaş yükleniyor lan. Ben bunu izlerim vallahi. Bak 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 bak. Hop. İşte bu. Bak yavaş yavaş yükleniyor bak. Abi çok iyi. Bayağı iyi bu arada. <laughs> Da Baby yavaş yavaş yükleniyor şu anda arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bak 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 bak. Minik minik parçalara bak. Buna yani cidden kırk sekiz saatlik video, kırk iki mi artık kaç saat bilmiyorum da. Bayağı zor da kaç zor uploadlanmıştır ya o. Bayağı sürmüştür upload'ı.
Hı, kırk iki gün uğraştım yapmak.
kırk iki, evet, bunu yapmak için kırk iki gün uğraşmış arkadaşlar ki sizce değer mi?
Evet.
Bence değer ya. Da Baby çünkü bu. <laughs> Yeah, let's go Da Baby car. Evet, biraz bekleyelim arkadaşlar, birazdan yüklenir. Zaten gitgide parçaları oturmaya başladı fark ettiyseniz. Neredeyse tamamlandı sayılır. Aynen öyle. <laughs> Bu Da Baby nasıl popüler oldu ya? Neyse. <laughs> Evet, yüklendi sayılır. Az kaldı, az kaldı. Tamam. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Giray bunu sürecek. Ben de arka tarafa oturup milletin kafasına harpun sıkacağım. Çünkü neden olmasın. Daha sonra da milleti denize atacağız abi. <laughs> Gerçekten dünyanın en troll arabası olabilir ya. Neyse tamam. Bekleyelim arkadaşlar. Ee, bu yüzde yüz yüklensin, ondan sonra videoya devam edelim. Yoksa video bir iki yıl olacak bu video. <laughs> O yüzden duraklatıyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neredeyse yüklendi sayılır, gördüğünüz gibi nokta nokta oldu. Birazdan biter muhtemelen, evet. Ee, gördüğünüz gibi parçaları birleşiyor arkadaşlar. Yani ne kadar zor olduğunu siz düşünün arkadaşlar. İnce ince delikler yani. Bunları kapatması gerçekten çok zor.
Zor yani arkadaşlar, böyle şeyleri yapmak zor ve bunun da videosunu çekiyoruz yani, bir like'ınızı alırız yani, atmazsanız ayıp edersiniz yani. Biz bu kadar uğraşıp videosunu çekiyoruz yani arkadaşlar, bir like'ınızı alırım, atmazsanız vallahi ayıp edersiniz. <laughs> Evet, neredeyse yüklendi sayılır. Evet, hala yavaş yükleniyor, inanılmaz. Evet, devam ediyoruz. Allah'a şükür sonunda yüklendi. Evet, bir, bir böyle sekiz dokuz gün bekledik arkadaşlar yüklenmesini. Şaka yapıyorum. <laughs> Oğlum dur dur dur, sakin ol, bilgisayarım donuyor, sakin ol. Tamam şimdi Ee, arkaya benim için bir koltuk, bir tane de harpun lazım. Onları ben ayarlayacağım hemen, tamam mı? Bekle. Ankoru kapattım şu anda.
Tamam.
Buraya bir tane şöyle tabureyi koyuyorum abi. Hop. İnşallah başkası binmeye çalışmaz, yoksa yarım saat onu atmakla uğraşacağız. Tamam. Ve e, bir tane de şuraya Dragon harpunu koydum. Düşmez bu değil mi? Düşmez herhalde ya.
Düşmez.
Düşmez. Tamam hadi let's go. Harekete geçiyoruz.
Hangi takıma gidelim?
<laughs> Vallahi bilmiyorum, dur. Şu generali vurarak bence başlayabiliriz ya. Dur bir bekle bekle. Generali vuracağım, dur. Ama harpunu kontrol edemiyorum ben. Üzerine tıkladığım zaman. Dur bir. Adam hareketsiz kalsın, o zaman vuracağım. E, bu hareketli durmuyor ki bu. Aa, arabasına binmeye çalışıyor. Vurdum. Çok git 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 vurdum generali. Vurdum generali. Go. Go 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 go. Generali denize atıyoruz. Go. <laughs> Evet, Amerikan generalini şu anda denize sürüklüyoruz abi. İnanılmaz. Hop. Dur iyice çekeyim de bir denize düşsün. Evet, oyun ağır çekimde. Adama işkence yapıyoruz şu anda abi. <laughs> Aa, Deren kim? Deren mi? Eren mi Deren mi? Bunun adı ne lan?
Acı çekiyor.
Böyle isim mi olur? Eren mi Deren mi? Bu nasıl isim? Neyse, Deren isimli varsa takipçim selamlar buradan. Da o nasıl isim oğlum? Deren. Deren kız ismi galiba. Eren erkek, Deren kız galiba. Bir beyaz takıma gitsene, kız mı erkek mi bu?
Hı hı.
Merak ettim lan.
Tamam.
Galiba kız bu. <laughs> Vallahi merak ettim. Deren mi Eren mi? Neyse.
General hala acı çekiyor.
General hala arkamızdan acı çekiyor bu arada. Adam yarım saattir peşimizden sürüklendi. <laughs> Hadi hadi tamam geç bu şey. Ölür ölür birazdan ölür. Aa, öldü zaten. Bir beyaz takıma git bakayım. Bak hala bana istek atıyor. Kız mı erkek mi bu? Aa, bu arada benim şey join'im açık kalmıştı. Ondan da biraz sıkıntı olmuş olabilir, biliyor musun? <laughs> Aa, kızmış bu. Aa tamam dur onu trolleyelim. Evet. O inşallah bana sinirlenmez Deren. Bekle trolleyeceğim onu. Bekle bekle bekle. Hop tıkladım harpuna. Harpuna tıkladım. Boom. Ve go, hadi gidiyoruz. <laughs> Evet, kız takipçimi denize atıyorum. İşte bu. Gerçek YouTuber böyle olunur. <laughs> Evet. Aa direkt öldü lan. Aa direkt öldü. Aga be. Neyse tamam dur bekle. Şimdi şuradaki bakonu çekeceğiz.
Yabancı şu. Let's go diyor.
Yabancı mı o?
Aha.
Aa yabancı bu. Dur bekle vuracağım onu. Hareketsiz kalırsa vuracağım. Hareketsiz kalmıyor. Sa hop vurdum. Go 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 go. Denize let's go. Aa Fatih join oldu. Moderatörü değil mi de trollesem mi acaba? <laughs> Neyse. Oğlum istek atmayın lan bana.
Reset çekti ya.
<laughs> Reset mi çekti? Brrrr, olamaz. Tamam dur bekle. Join'imi kapatayım da bana join atıyor millet. Ha bekle tamam. Bekle harpını sıfırladım şu anda. Bir havadaki bir aracı mı vursak? Bir şeye vuralım ya. Oha şurada bir araba var bak, ona sıktım lan şu an. Değecek mi acaba? Hop onu vurdum şu anda. Bakayım ne olacak.
Yetişmez bence.
Yetişmez. Duvarı vurduk ya.
Yetişti, yetişti, yetişti.
Yetiş Yetişti de duvarı vurduk işte. Dönüş attı ya oradan.
Ha.
Aynen ondan dolayı. Bakayım trolleyeceğim. Aha sosis gördüm orada bir tane. Sosisi vurdum. Lan kendimizi vurdum. Arkanı dön. Vur, böyle vuramıyorum. Ha dur bekle. Hop. Headshot. Koş. Sosisi denize atacağız. <laughs> Sosislere ölüm. Sosis ırkçılığı.
<laughs> Hadi go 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 go, denize denize denize. İşte bu. İnşallah reset çekmeden denize atabiliriz abi. Hadi go. Çok yavaş gidiyoruz bu arada. Aslında yavaş gitmiyoruz arkadaşlar. Da Baby çok pahalı bir araç olduğu için ve bir sürü nokta olduğu için üzerinde oyun yavaşladı, ondan dolayı. Canı gidiyor mu lan onu? Dur biraz kendimize çekelim onu, dur. Bekle sosisi kend... Lan ne oluyor? Lan! Lan ben ölüyorum. <laughs> Ne oldu az önce? Neyse dur kendime çekiyorum ve evet sosis de öldü. Güzel, sosisi öldürmeyi de başardık. Tamam güzel. Evet oyun bayağı donuyor bu arada lan. Trollemediğimiz kim kaldı? Şuradaki arabayı çekelim bence. Bak arkada bir tane araba var. Ar dur oradaki değil, şeydeki. Pembe takımdaki arabayı çekelim bence. Üzerinde S yazıyor. Aynen o. Bekle biraz dönüş at, onu vuracağım. Vurulur mu buradan? Vurulur. Vurdum. Hadi bakalım arabayı kaçırabilecek miyiz görelim. Yok yok olmaz.
Çok ağır bu.
Hop bekle. Oğlum bu çok ağır. Oha çekilmiyor. Harbiden çekilmiyor. Arabayı obsidyen yaptığı için galiba çok ağır. Çekemiyoruz onu. Dur bekle. Aynen aynen tamam güzel. Denize sürükledik, o yeter. Aşağıya düşer bence bundan sonra. Aynen aynen. <laughs> Denize sürükledik, artık parçalanır yavaş yavaş. Biz geri dönelim. Aa sosis geri geliyor. <laughs> Sosis geliyor. Sosis mi lan o? Sosis mi o? Bakayım. Aynen. Lan sosis bize saldırdı.
O bizi harpunladı bu arada.
Sosis bize saldırdı. Dur ben de sosise sıkacağım. Ne olacak? He, ne oldu şimdi? Ben de sana vurdum. <laughs> Evet şu anda evet <laughs> ortalık birbirine karıştı arkadaşlar. No olamaz. Sosis versus The Baby Car. Sosisle The Baby Car versus atıyor şu anda. Neyse. Herkes troll oldu abi. <laughs> Bence geri dönelim. Aynen. Bence geri dönelim. Return atalım abi. <laughs> Bu kadar zaman kaybetmeye gerek yok. Evet. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Bunun için güzel bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Araç gerçekten güzel bence. Yani bir ayda toplam neredeyse bir aydan fazla süre için bunun için uğraştı yani. O yüzden bir like'ınızı alırız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma olmayı <laughs> neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.